Üniversiteye hazırlanırken müzede desen çalışmaları yapardık. Heykellerle iç içe olduğumuz dönemde. Heykele ilgi aslında üniversiteye hazırlık dönemi ile birlikte başlıyor. Daha sonra heykel bölümünü kazandım. Yani bizde aslında ailenin ötesinde tabii toplum olarak biz heykele çok yakın değiliz. E tabii toplumun heykele bir bakışı üzerinden aile de onunla paralel gidiyor aslında. Aile de anlayamıyor çok yani. Kafasında oturtabildiği bir yer yok heykelle ilgili. Dolayısıyla hani aslında kendilerince onların da haklı olduğunu söyleyebiliriz tabii yani çünkü çocuklar için kaygılanıyor. Yani gelecekte bununla hayatını idame ettirebilir mi, yaşamını sürdürebilir mi? Tabii o, o noktada karşı çıkışlar olmuştu ama çok da vazgeçirmiyor insanı bir, <laughs> bir işi yapacağım dediğinizde onu yapıyorsunuz sonuçta. Bizim coğrafyamız zaten problemli bir coğrafya. Bu coğrafyada yani yaratıcı olmamanız mümkün değil yani. Çünkü çok fazla şey oluyor. İstanbul'daki ilk Nazım Hikmet anıtı benim çalışmamdı. Daha sonra çalışma yok edildi. Bronz bir çalışmaydı. bir seksen Nazım'ın gerçek ölçülerine uygun bir çalışmaydı o. İşte daha sonra basına çalındı diye anlatıldı. Basında haberler öyle çıktı ama tabii yani şimdi bir seksen boyunda bir bronz heykeli siz öyle gidip de onu alayım götüreyim falan diyemezsiniz. Yani oraya kamyonet götürmeniz lazım. En az üç dört kişiyle birkaç saat uğraşmanız gerekir ki o heykeli oradan çıkarıp hani götürebilirsiniz. O bir çalınma olayı değildi, o kasıtlı bir yok edilme olayıydı. Tabii daha sonra biz onunla ilgili bir bilgiye de ulaşamadık. Yok yani çalışma şu an. Biz eşimin işi nedeniyle dört yıl Gaziantep'te kaldık. Orada yaşlı bir kadın gördüm böyle bankta oturmuş, bir gözü bantlı, elinde bastonu. Yani işte bazı insanlar vardır yani siz dünyaya onun baktığı yerden bakamazsınız. Yani onun duruşundan birçok şeyi okuyabiliyorsunuz. Yani işte belki kaç çocuğu olduğu, yani işte belki kimsenin sahip çıkmadığı. Ben onu gördüm bankta otururken, ona hissettirmeden birkaç açıdan fotoğrafladım. Daha sonra atölyeme gittim ve konstrüksiyonunu kurdum. Çalışmaya başladım. Heykelin adını Büyük İnsanlık koydum. Biliyorsunuz o Nazım Hikmet'in Büyük İnsanlık şiiri şey der. Ekmek büyük insanlıktan başka herkese yeter. Şeker de öyle, pirinç de öyle, kitap da öyle. Büyük insanlıktan başka herkese yeter. Heykelde ya da başka disiplinlerde siz eğer gerçek bir duygudan yola çıkmazsanız onun eser olabilmesi mümkün değil. Yani dekoratif bir öğe olabilir ama sanat eseri olamaz. Bu benim kendi kişisel fikrim. Benim nerede doğduğum, gençliğimde ne yaptığım önemli değil. Yaptığım çalışmalar üzerinden bütün insanlığa ne söyleyebildiğim önemli. Herkes o çalışma üzerinden kendi yaşamına dair bir sonuç çıkarabilmeli yani.
Dönem dönem tabii çok zorlandığınız zamanlar oluyor elbette. Yani bu sanatçılar için çok daha fazla belki dile getirilen bir olgu ama bu birçok insan için hani işte mühendistir, değil mi? Mezun olmuştur, işini yapamıyordur ya da öğretmen, eğitim fakülteleri mezunudur, işte ataması çıkmıyordur filan. Bu birçok kişinin yaşadığı bir şey. Benim de çok zorlandığım dönemler, özellikle üniversite sonrası dönem. Ama ben heykeltıraşım, yani gücüm yettiğince ya da işte ömrüm oldukça ben kendi işimi yapacağım elbette. Yani biraz önce Nazım'dan bahsettik, onun çağdaşı Yannis Ritsos vardır, Yunanlı şair. Yani otuz yıl önce filan okuduğum bir röportajı hala aklımdadır. İnsanlık tarihi mücadelelerin tarihidir der. Bir işi tutkuyla yapmak gerekiyor. Yani birçok engel diyelim, bunlarla zaten karşılaşacaksınız. Sadece sanat disiplinlerinde değil, başka alanlarda da bunlarla karşılaşacaksınız ve bunun savunusunu yapmanız gerekiyor. İşinizi savunmanız ve işinizle o samimi bağ kurmanız gerekiyor.